Herkese merhaba arkadaşlar. Ye Beğen kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle İtalya'nın meşhur yemeği olan kıymalı lazanya tarifi vereceğim. Malzemelerimiz 500 gram ön pişirmesiz lazanya, 200 gram rendelenmiş kaşar peyniri. Kıymalı harcın malzemeleri 350 gram kıyma, 2 adet soğan, 2 adet rendelenmiş domates, 1 yemek kaşığı domates salçası, 1 tatlı kaşığı tuz, yarım çay kaşığı karabiber ve 4 yemek kaşığı zeytinyağı. Beşamel sosun malzemeleri 2 yemek kaşığı un, 3,5 su bardağı süt, 50 gram tereyağı, 1 çay kaşığı tuz, 1 tutam karabiber. İlk olarak kıymalı harcımızı yapmaya başlayalım. Soğanlarımızı doğruyoruz küçük küçük. Tavamızı alıyoruz. 4 yemek kaşığı zeytinyağımızı boşaltıyoruz. Ve üzerine doğramış olduğumuz soğanlarımızı ilave ediyoruz. Güzelce ocağımızda kavuruyoruz soğanlarımızı. Soğanlarımızı kavurduktan sonra 350 gram kıymamızı ilave ediyoruz. Güzelce kavuruyoruz tekrar.
Ardından 1 yemek kaşığı salçamızı ilave ediyoruz. 2 adet rendelemiş olduğumuz domatesimizi, tuz ve karabiberi ilave edip güzelce karıştırıyoruz. İçine yarım su bardağı su ilave edip 5 dakika kaynatıyoruz. Kaynadıktan sonra soğumaya bırakıyoruz. Şimdi beşamel sosumuzu yapmaya başlayalım. 50 gram tereyağımızı tenceremize alıyoruz. Ve eritiyoruz. Tereyağımız eridikten sonra 2 yemek kaşığı unumuzu ilave ediyoruz. Güzelce kavuruyoruz. Unumuzu kavurduktan sonra sütümüzü yavaş yavaş ilave ediyoruz. Güzelce karıştırıyoruz. Orta ateşte 5 dakika kaynatıyoruz. Tuz ve karabiberimizi de ilave edip karıştırmaya devam ediyoruz. Beşamel sosumuz hazır. Lazanyamızı yapmaya başlayalım. Borcamımızı alıyoruz ve yağlıyoruz. Tabanını örtecek şekilde beşamel sos döküyoruz. Her yerine yediriyoruz. Beşamel sosumuzun üzerine kıymalı harcımızdan döküyoruz.
Üzerine lazanyalarımızı diziyoruz. Lazanyalarımızın üzerine beşamel sosumuzu döküyoruz. Her yere yediriyoruz tekrar. Kıymalı harcımızdan döküyoruz tekrar. Üzerine rendelemiş olduğumuz kaşarımızı serpiyoruz. Aynı şekilde tekrar devam ediyoruz. Lazanyalarımızı diziyoruz. Tekrar beşamel sosumuzu döküyoruz. Tekrar kıymalı harcımızı üzerine ilave ediyoruz. Bu işlemi 4-5 sıra olasıya kadar yapıyoruz.
Beşamel sosumuzun üzerine kaşar peynirimizi serpiyoruz tekrar. Ve daha önce ısıtmış olduğumuz 200 derece fırında 20-25 dakika pişiriyoruz. Kıymalı lazanyamız hazır. Herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.